Yok efendim Fatih Camii'ne, Süleymaniye Camii'ne efendim gidecekmiş, toplayacakmış, oradaki cemaati bombalayacakmış. Böyle bir şey düşünenler çok özür dilerim şerefsizdir ya.
Evet.
Bunların kafalarına seminer kadar taş düşsün be. Ayıptır ya. Bugün orada Irak'taki durumu görüyoruz. Ordusu yok. Saddam'ın heykellerini çektiler böyle halk. Ordu, Cumhuriyet alayları dendi bilmem ne. Bir dakika konuşalım şimdi. Çağırdınız beni, konuşalım bomba gibi. Bir dakika ama müsaade buyurun.
Sayın Metiner'i de dinleyeceğiz.
Buyurun buyurun. Efendim dinlemişsiniz onu daha önce, benden evvel öyle dediniz ya demin. Şimdi ben biraz gecikmeli geldim.
Ha, dinlemedik efendim. Daha tabii.
Neyse o zaman bir istediğim müsaade edin, bir havasını alayım bu işin yani.
Buyurun, buyurun. Buyurun, peki.
Biraz doluyuz yani. Ya bu başka ordu yok hanımefendiler, beyefendiler. Ey koca millet. Başka ordu yok. Türk Silahlı Kuvvetleri ya. Bu peygamber ordusu denilen şey bizim evlatlarımız. Niçin yıpratıyoruz bunu? Ne murat ediyoruz bundan? Ne olacak? Yıpratacaksın da eline ne geçecek? Ne geçecek? Söyler misiniz bana? Başka ordu yok. Bu canımızı, malımızı, ırzımızı hepimizin ama hepimizin ayrı gayrım yok. Koruyacak bu ordu, şanlı ordu. Mazisi ve tarihi insanlık tarihiyle başlamıştır. Bu Atatürk'ün ordusu, Cumhuriyet ordusu. Bunu yıpratmak kimseye bir şey sağlamaz. Boşu boşuna yıpratıyoruz. Utanmadan şuna söylüyor ya. Kardeşim baksana şuraya. Yok ben uçağımı... Ya ben size bir şey söyleyeyim. Hanımefendi, beyefendi. Ben devremin, bakın ben pilot, emekli hava pilot tuğgeneralim, ben jetçiyim. Benim üçte birim şehit oldu biliyor musunuz siz? 45 kişi mezun olduk biz, bröveyi aldık. Üçte biri şehit oldu. Kaç tane arkadaşım ben böyle toprağını tabutlara verdim. Atomize olur. 1000 kilometreyle çakılıyorsun toprağa.
Evet.
Oradan beyin parçalarını, kan parçalarını, kemik parçalarını topluyorsun. Mübarek şehit toprağından içine koyuyorsun ki anacığı babacığı ya boş sandık getirmesinler sanduka, getirmesinler diye. Biz böyle, biz kefenimizi her sortide, sorti denir. Bir çıkış görev yapıp girişe sorti denir havacılık literatüründe. Tamam mı? Kefen giyeriz biz. Giydiğimiz uçuş tulumunun adı teknik tabiriyle uçuş kombinezonu denir bizde. Hani hanımefendi şimdi yanlış karıştırılmasın, uçuş kombinezonu denir. Tamam mı? O bizim kefenimizdir. Biz onunla atomize oluruz, çakılırız böyle. Kemiklerimizi, etlerimizi, beyinlerimizi toplarlar. Şüheda toprağını koyarak. Anacığı çünkü bazen der ki, ya ne olur evladım bir kere son kere göreyim der. Evet. Göremez ki, ne görecek? Böyle bir ordunun evlatlarına şimdi ben gidecekmişim, efendim kendi arkadaşımı vuracağım. Böyle şerefsizlik olur mu ya? Nerede görülmüş böyle bir şey ya?
Ben kendi arkadaşımı vuracağım uçakla Ege'de. Sanki Rum kopili Yunanlı vurdu diyeceğim. Oradan bir kaos çıkartacağım. Yunan'ın şeyini, efendim husumetini davet edip Türk-Yunan hava savaşı ve harbi ortaya çıkaracağım.
Kaos ya.
Ha? Ya böyle bir şey olabilir mi?
Sayın İlker
Sonra gideceğim ben bomba nedir o? Fatih Camii'ni, Bin Beyaz Camii'ni, Süleymaniye'yi bombalayacağım.
Sayın İlker çok dolu olduğunu...
Bunu diyenler şerefsiz oğlu şerefsizdir.
Sayın İlker çok dolu.
Size tekrar döneceğim.
Bunlar bir dakika, bunlar harp oyunda falan yer almaz kardeşim. Bu böyle bilinsin. Yer almaz. Bunlar ekleme, yapıştırma, montajdır. Harp oyunları bize sorun ya. Kim bu arkadaş görmüş harp oyunu şeyini?
Sayın İlker zamanımız var zaten, epey konuşacağız size, merak etmeyin.
Evet. Ama yani bir havasını alalım kardeşim ya.
Peki dinledik sizi.
Madem çağırdınız buraya konuşalım gümbür gümbür ya.
Tamam.
Yok Sayın İlker,
Estağfurullah, tabii ki konuşacaksınız.
Evet.
konuşuruz tabii ki.
Tabii ki konuşacaksınız.
Ama insan şey oluyor canım. Ben nasıl vururum arkadaşımı ya? Bir pilotu ben nasıl vururum Türk pilotunu ya? Düşünebiliyor musun? Kardeşim sen benim. Kardeşimsin sen benim. Düşünebiliyor musun böyle bir şey? Söyle sen bir söyle. Allah için söyle ya. Düşünebilir misin bir Türk evladının, bir Türk pilotunun gidip Türk pilotunu vurmasını? Böyle bir şey olabilir mi?
Tamam efendim.
Bunu düşünmek bile fevkalade şerefsizliktir diyorum ya.
Biraz sakin.
Evet. O kadar bitti.
Sayın İlker çok rica ediyorum, biraz sakin olun.
Ama bir de bir su rica ederim şuraya. Bir su
Tabii tabii.
Hemen söyleyelim arkadaşlar, lütfen bir bardak su getirsinler.
getirin ya. Allah Allah ya. Bu kadar da olmaz canım.
Size tekrar
Meydanı boş buldular, bu kadar olmaz. Buradan da diyorum ki Genelkurmay Başkanı, bu kadar pusma. Sen pustukça adamlar senin üzerine geliyor. Vur masaya kardeşim. Bir zamanlar Erman Torunlu'ya kızıyorduk değil mi? Genelkurmay Başkanı kodumu oturtturacak diye. Ya biraz sesini gürlet kardeşim. Ha git de sana ihtilal yap demiyoruz. Haşa. Yanlış anlaşılmasın. Ama efendi kibar böyle şey diyor, güzelce söylüyor, anlamıyor karşı taraf. Önemli olan sizin söylediğiniz karşındakinin anlama kabiliyetiyle orantılıdır malumunuz.
Biraz dinlenin efendim, siz sakinleşin.
Evet. Yalnız bir su rica edeyim ya. Tabii tabii.
Hemen getirecek arkadaşlarım size. Sayın Metiner çok dolu olduğunu söyledi Sayın İlker.
Allah Allah ya. E gayet tabii canım, nasıl dolu olmam sevgili kardeşim ya.
Lütfen.
Nasıl dolu olmam ama ya.
Sayın İlker size tekrar soralım.
Ben hayatımı vermişim. 35 sene. Artık buramıza geldi ya. Ben çıldıracağım ya. Sizin tercümanınız oluyorum sevgili milletim. Ey yüce asil Türk milleti. Asil yüce Türk milleti diyenler utansın. Daha adam bir kere yüce asil Türk milleti demedi. Çıkıyor aziz millet. Soyut bir kavram. Aziz millet. Ne milleti? Yok. Diyemiyor adam ya. Diyemiyor. Demez. Diyemez. Diyemez. Diyemez.
Komutanım.
Ege'deki bir tatbikatta Amerikalılar bizim biliyorsun firkateynimizi vurdular.
93, 92 sondundaki muavenet zırhlısı.
Evet. Evet. 92'de. Evet. Evet. Muavenet zırhlımızı vurdular. Neymiş efendim? Johnny kolunu çarpmış da bilmem ne, sarhoşmuş bilmem ne bilmem ne. Ondan sonra efendim şeyde söyleyiniz, Süleymaniye'de 11 tane askerimizin değil mi efendim başına çuval geçirildi.
Başına çuval geçirilmesi olayı.
Gık demedik. Zat-ı muhtereme sordular nota verecek misin diye ABD'ye. Ne notası dedi ya, müzik notası mı bu dedi. Çeşme açıyordu bilmem nerede Çorum'da. Öteki de mantı yiyordu bilmem ne Çankaya'daki. Büyük devletler özür dilemez falan dedi. Bal gibi dinleteceksin. Özür dileteceksin. Devlet olmanın gereği bu arkadaş. Amerika Amerika dinlemeyeceksin. Vereceksin notayı. Gözünün üzerine vereceksin notayı. Özür dileteceksin benden. Devlet olmak budur. Yürekli olacaksın. Senin o zaman arkanda 75 milyon helal olsun bu adama diyecek. Helal olsun be diyecek be. Ben de geleceğim senin alnından öpeceğim. Senin arkanda 75 milyon Türk milleti var. Dünyanın en kuvvetli ordularından biri var. Yürekli ordu var. Niye çekiniyorsun? Ha çekindiğin başka şeyler varsa onu bilelim. Bazı soru işaretleri, istifamlar. Wikileaks belgeleri, şunlar bunlar, İsviçre hesapları vesaire, neyse girmeyelim o tarafa. Buradan eğer senin gocunduğun bir şeyler varsa gemicikler, şunlar bunlar vesaire, o başka. O zaman senin yüreğine, tepene bir ümüğünü sıkmışlar, çökmüşler demektir. Onu da bilelim. Ama böyle olmaz. Böyle devlet millet idare edilmez. Burada Sayın Genelkurmay Başkanı'na da hitap ediyorum. Arkadaş vursana masaya. Geçen gün konuşuyorsun, gidiyorsun, diyorsun ki bilmem nesi bir büyük birlik partisi gelmiş. Ve giremeyiz, girersek ağır kayıplara hazır olalım. Amerika'dan icazet almamız lazım. Ne icazeti be? Amerika'nın da Allah belasını versin, Avrupa Birliği'nden, NATO'nun da. Ne hale geldik ya, yazık günah değil mi bu millete ya? Evlatlarımız böyle tavuk mu bunlar ya? Daha dün dört tane şehit verdik gene. 4 tane aslan gibi evladımızı şehit verdik. 9 günde bilmem 9 şehite çıktı ya. Öyle değil mi? 8 kaç oldu? 11 oldu.
31 Mayıs, 1 Mayıs itibariyle arkadaşlarımızın hesabı 35'e yakın şey.
Mayıs 32 mi 40 mı ne oldu ya? Ya böyle şey olmaz ya. Alnımız açıktır. Alnımız aşağıya varır. Aşağıya. Allah'tan başka kimseden korkmayız. Ama gereken yapılacaktır. Soyut bir kavram arkadaş. Bak demedim demin ben. Ben olsaydım Genelkurmay Başkanı, hatta Hava Kuvvetleri Komutanı. Onun için derler ki şimdi antiparantez, paşam seni onun için Hava Kuvvetleri Komutanı yapmamış diyebilirler. <laughs> Ulan bu deli herif olsaydı vallahi billahi yeminle vuruyorum. Kimseye söylemeden 4 tane F-16 giderdim o yerin dibine geçirirdim o ZUS'u 23'ü 24'ü ne baksa. Affedersiniz, çok özür dilerim.
Peki komutanım biraz <laughs> evet.
Ağzımdan kaçtı. Ha yani budur arkadaş. Salih Omurtak, tarihten misal vereceğim. Ey millet. Salih Omurtak 38-39 manevralarında, Trakya manevralarında Bulgaristan'a giriyor. Zor zor dolduruyorlar, Sofya'ya gidecek adam ya. Salih Omurtak meşhurdur bu komutanlardan. Aman diyorlar yapma paşam etme bilmem ne şudur budur, zor dolduruyor, geri çeviriyorlar ya. Biraz yürekli olacaksın, inisiyatif sahibi. Subay demek inisiyatif sahibidir. Komutan hele hele inisiyatiflerin arşalasıdır.
Söyleyeceksin arkadaş. Bitti.
Bir dakika, Yüksek Askeri Şura demokratik bir şekilde işlemedi mi?
Ha. Getireceğim bir şey. Bak Yüksek Askeri Şura kendi bak.
Ne vardı? Bir darbe mi oldu bizim haberimiz olmadan?
Ya bak şimdi burada Yüksek Askeri Şura'ya ipotek konuldu arkadaşım.
Kim koydu?
Kim koydu? Recep koydu. Recep Bey koydu. Evet, o kadar açık söylüyorum.
Recep Bey dediğiniz buradan bayağı tepki geliyor size. Yani nasıl olur da milletvekillerine bu kadar sert sözler söylüyor.
Gelsin ya, istediği kadar gelsin ya. İstediği kadar gelsin.
Bir milletvekili olarak bile Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a nasıl bu?
Evet. Recep Bey demek suç değildir. Versin mahkemeye. Aha mahkemeler burada.
Ben
Recep Bey, Recep Efendi. Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
ister efendi deyin, isterseniz Recep Bey deyin.
Atatürk'ün döneminde hayır, başefendi derlerdi.
Sonuçta bir ülkenin başbakanından, yani bir ülkenin sandıktan çıkmış başbakanından bahsediyorsunuz.
Başvekile, başefendi derlerdi. Ben o kadar söylüyorum. Ha, herkes söylüyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçtiği Cumhurbaşkanından bahsediyorsunuz.
Ve ben bunu ilk defa söylemiyorum arkadaşım.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Şimdiye kadar 100 kere söylemişimdir.
Önemli olan
O kadar. Tamam mı? Bey demek hata değildir.
bu kişilerin pozisyonları.
Bey demek Rumeli'de efendi demek hata değildir.
Bakın bu beni rahatsız etmiyor. Kimseyi rahatsız etmez.
Bir payedir. Recep Bey diyoruz.
Ramiz Bey, bu kimseyi rahatsız.
Niye yüksülecek bir şey yok ki?
İstediğinizi söyleyin.
Küfür etmiyorum ki, hakaret etmiyorum ki.
Önemli olan ister Recep Bey deyin, ister Tayyip Bey deyin, isterseniz Sayın Recep Tayyip Erdoğan deyin.
Hayır Recep Bey diyorum. Tamam. İstediği kadar milleti. O böyle emme basmacılar onu söylüyor.
Sonuçta ülkenin, estağfurullah, o insanlar milletvekili.
Emme basma, tulumbacılar. Estağfurullah değil.
Sonuçta bu ülkenin demokratik sandıktan çıkmış milletvekilleri.
Estağfurullah dedikler değil. O zaman gelsin horul horul uyumasın. Gördük televizyonlarda.
Ne kadar böyle kötü bir karikatür ediyorsunuz?
Sizin televizyonunuz da gösterdi.
Ne kadar kötü karikatür ediyorsunuz?
Sizin televizyonunuz da gösterdi onu.
Evet, keşke bütün milletvekilleri günlerce çalışsalar da öyle mecliste uyusalar.
Ha? Böyle uyudular. Hadi kalk arkadaşım sarsıyor böyle gel.
Yani
Oylama var diye. He?
herhangi bir milletvekili gidip kendi bürosunda uyuyacağına mecliste orada uyumasını 1000 kere tercih ederim ben.
Aslanım benim, koçum benim aslanım onlar be. He? Ya, ya, ya. Nerede mecliste? İçeride uyuyor. Kalk diyorlar, sarsıyorlar, adam horluyor.
Evet, günlerce süren bir oylamada tabii ki uyuyabilir de uyumayabilir de.
Ha? Şimdi bir dakika, bir dakika. Bak şimdi Cüneyt Bey. Müsaade ederseniz bugünün bana...
Çok özür dilerim ama bir şey söyleyebilir miyim Ramiz Bey?
Ha, buyurun lütfen.
Beni rahatsız eden bir şeyi ben izninizle daha düşük bir sesle sizle paylaşmak istiyorum.
Rica ederim, buyurun. Söyle. Tabii, söyle tabii.
İster Tayyip Bey deyin, ister Recep Bey deyin.
Ya bir şey yok bunda.
Beni rahatsız eden bir şey değil.
İlk defa söylemiyorum.
Bir saniye Ramiz Bey.
Ben bunu söylüyorum.
Sonuçta bu ülkenin sandıktan çıkmış, seçilmiş.
Evet. Ama sen şimdi niye avukatlığına soruyorsun?
Ben niye avukatlığına savunuyorum?
Sen Ali Koçalık yapma, şeylik yapma şimdi ya.
Yani sizin düşüncenizi Ramiz Bey lütfen bakın bu çok karikatürize ediyorsunuz.
Jölelilik yapma. Ya bak jöleli değil, jöleli olmadan yakışıklı pırlanta gibi bir çocuksun ya, arkadaşımsın. Evet. Evet, tamam.
Sonuçta bir insan hakkında, burada ben stüdyoda olmayan insanlar hakkında kim olursa olsun, ister CHP'li olabilir, ister MHP'li olabilir, ister AK Partili olabilir.
Evet. Tamam. Ne var? Hepiniz yazdınız, senin de sen de yazdı, hepsi yazdı, yazdılar. He, tamam. Tamam.
Benim için hiçbiri fark etmiyor.
Evet, evet.
Ama lütfen terimleri, kelimeleri o şey olduğu gibi kullanın.
Evet. Terimlerde bir şey yok. Jöleli, jöleli demek suç mu? Jöleli demek mi?
Ne kastettiğinizi ben biliyorum ve bunu da yakıştıramıyorum size.
Bak bir dakika, bir dakika. Bak oraya çıkıp da öyle bir takım yalaka çalaka efendim şeyler suallerle sorup da bu iş olmaz.
Ya bundan çok şey geliyor hani bakın
Siz öyle bir şey yapacaksanız hiç yapmayın dahi, ben size söyleyeyim. Siz çünkü öyle şey yapmazsınız.
ben size bu şekilde yaklaşmayacağım Recep Bey.
Yani size sormanızı istediğim soruları sormayacağım.
Bak şimdi.
Eğer böyle bunu kastediyorsanız.
Hayır değil, ne demek?
İzninizle bir gazeteci olarak ben size sorularımı sorayım.
Ha.
Siz daldan dala atlıyorsunuz.
Sorun tamam.
Ben daha birisini bitiremeden bambaşka bir konuya geçiyorsunuz.
Hayır değil, değil. Bir dakika, bir dakika soru. O zaman güne manasına gelelim.
Bir kez daha izninizle demeyeyim, şunu bitireyim. Siz tamam.
Ama şu Recep Bey'i bitir artık ya. Recep Bey'i bitir, devlet, millet bitirecek zaten ya.
Evet, Recep Bey sonuçta bu ülkenin başbakanıdır.
Yani sen bitirmesen, biz bitirmesek de millet bitirecek zaten ya.
Abdullah Gül de bu ülkenin cumhurbaşkanıdır.
Şurada az kaldı.
Bunun altını çizeyim, başka bir şey söylemek istemiyorum zaten bu konuda.
Şimdi 12 Eylül, ondan sonra da 2011 seçimlerinde zaten millet bitiriyor bu işi. Bakın sevgili milletim, Yüce Asil Türk milleti, büyük asil Türk milleti. Garp cephesinde 26 Ağustos'ta başlayan taarruz harekatımız büyük bir meydan muharebesi halinde 5 gün 5 gece devam etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının yürekliliği, şiddeti, sürati Allah'ın lütfuyla, lütfen dikkat ediniz.
Ramiz Bey.
Burada Atatürk'e Allahsız bilmem ne derler. Bakın her şeyde Yüce Atatürk Allah'a kullanıyor, söylüyor.
Ramiz Bey, bir şey soracağım. Ne yapıyorsunuz?
Evet. Evet, söylüyorum.
Neyi söylüyorsunuz?
Neyi söylüyorum bir dakika.
Hayır, darbe bildirisi gibi oldu. Ben ne yaptığınızı anlamaya çalışıyorum.
Hayır, Yüce Atatürk'ün sözünü söylüyorum. Dersimiz Atatürk. Bugün 30 Ağustos. Silahlı Kuvvetler Günü. 30 Ağustos.
Hayır, durun, yaşı konuşuyorduk. Yaş kararlarıydı.
Evet ama ben dedim size ama şunu bir söyleyelim.
İlker Başbuğ, siz bir anda darbe oldu gibi bir şey oldu.
Tamam dedim. Ama hayır hayır, darbe marbe olmadı bakın.
Siz böyle bir...
Ya biz coşkulu konuşuruz. Asker adamız. Kimse gocunmasın.
Onun farkındayım.
Ha, bak ama Atatürk'ün sözünü kesmeyin bana.
Ben sizin coşkunuzu dindiremiyorum zaten.
Lütfen. Sen size yakıştıramam. Bakın Atatürk'ün sözü bu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. Milletine, asil yüce Türk milletine hitap. Şurada iki cümlem kaldı. Zalim ve mağrur düşman ordusunun anasırı asliyesi, yani
Size hiç sokakta çevirip yahu paşam amma sertsiniz, böyle bu kafayla da bu demokrasi yürümez diyen olmuyor mu?
Heh. Ya ne kafa? Ne demek demokrasi yürümez ya? Ya bak bir dakika.
Bitti bu kafa, artık yeni bir dönem var, yeni bir devir var diyen olmuyor mu?
Askerlikte bak arkadaşım. Askerlikte demokrasi falan olmaz.
Artık asker değilsiniz, artık emeklisiniz.
Askerlikte demokrasi. Sen burada Asteğmen'e diyeceksin ki Asteğmen'im şuraya getirir misin, getirir misin?
Hayır
Yok öyle arkadaş. Yap, getirir, getirir, yaptım der.
Ramiz Bey emeklisiniz. Siz emeklisiniz ama.
Bitti bu kadar.
Askeriyeden bahsetmiyorum, sizden bahsediyorum. Siz emeklisiniz değil mi?
Ya benim askerlik ruhumu silip atamam ki ben ya. Genlerime kazınmış kardeşim.
Ama siz hala askeriyede gibi yaşıyorsunuz.
35 yıl hizmet etmişim ya.
Artık askeriye de böyle değil işte ne yazık ki gördüğünüz gibi.
Ne demek? Ya kardeşim demokrasi o Hilmi'nin demokrasisidir o.
Hilmi kim?
Hilmi, sen bilirsin onu. Hilmi'yi tanırsın, çok güzel tanırsın. He? Hilmi'yi tanırsın ya, meşhur işte. Söyleyeyim mi Hilmi Özkök?
Siz Hilmi diye mi hitap ediyorsunuz?
Ya Hilmi Özkök neyse uzatma ya, Hilmi Özkök dedik ya.
Arkadaşınız mı?
Allah Allah kelime.
Siz bu kadar Hilmi diyorsunuz, İlker diyorsunuz, diyorsunuz.
Hilmi derim ya, ne var Hilmi beni mahkemeye versin hadi. Hoca Hilmi diyeyim bir de. Hilmi'nin Kuleli'deki şeyini biliyor musun? Takma adını.
Ama o hocalık oradan gelmiyor.
Herkesin bir lakabı vardır.
Hilmi Özkök onu daha Hilmi Özkök ne diyorlar?
Bana Jetçi Ramiz derler. Jetçi. Ben jet pilotuyum.
1000 kilometreyle dalarım ben.
Jet gibisiniz de zaten yani geçmiş, yıllar geçmiş.
Ha, jet gibiyim tabii. Evvel Allah'ın izniyle. Şu anda versinler uçarım hepsini.
Siz bu kadar Hilmi diyorsunuz, İlker diyorsunuz.
Ya Hilmi Bey diyeyim ya, Hilmi Bey.
Orada evine gidince hiç meslektaşlarınızdan tepki gelmiyor mu?
Hilmi Efendi diyeyim ya.
Ya ne kadar sertsin Ramiz demiyor mu size?
Ne tepki gelecek ya? Ne tepki gelecek? Aksine paşam diyorlar, ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Senin gibi bir tane yürekli adam çıkmıyor. Diğer paşaları da görüyoruz, tenzih ederim. Çok değerli arkadaşlarım var, sakın yanlış anlaşılmasın. Ama üslup olarak diyorlar yani böyle biraz mıy mıy yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar, pasif kalıyorlar diyorlar. Sen yürekli konuşuyorsun, vatan, millet, millet, halk senden bunu istiyor. Yapmışsınız mıy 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 böyle.
Diken diken oldu. Gerçekten.
Ya biraz yürekli konuşun ya. Allah Allah be birader, millet bunu istiyor ya.
Peki Ramiz Bey. Ramiz Bey çok teşekkür ederim.
Bir dakika bir dakika.
Ahmet Hakan birazdan Numan Kurtuluş'la olacak. Çok özür dilerim.
Bir dakika, bir dakika şunu söylemem lazım.
Kapatmak zorundayım. Hayır, kapatmak zorundayım Ramiz Bey.
Şunu söylemem lazım bak.
Evet, 5'te 1K'yı bitiriyoruz.
Atatürk'ün Taksim'de şeyine bunlar adidir, pespayedir bunlar.
Ahmet Hakan birazdan lütfen alır mısınız Ahmet?
Atatürk'ün Taksim şeyine evet basıyor. Bütün
Beni seçer misiniz arkadaşlar?
savcıları göreve davet ediyorum.
Ramiz Bey çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, birazdan Numan Kurtuluş'la beraber olacak. Numan Kurtuluş'la olacak Ahmet Hakan Coşkun'un programında 5'te 1K'da takip edebilirsiniz.
Onun katil olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz ki.
Hayır. Abdullah Öcalan bir terörist başıdır.
Ya bak olmaz böyle bir şey.
Ama Apo'yla paşam
Böyle bir şey olmaz.
Siz bağırarak,
İmralı'da Apo'yla ilk
Olamaz.
etiketleyerek bütün bu
Hayır.
görüşenler
halkın tepesine bindiniz.
Konuşamazsın.
Şimdi benim tepeme mi bineceğini sanıyorsunuz?
Konuşamazsın. Konuşamazsın ondan. Böyle de diyemezsin.
Abdullah Öcalan bir terörist başıdır. Ama her Kürt PKK'lı değildir.
Senin o zaman senin o zaman Türklüğünden şikayet ederler.
Ya bırakın Allah aşkınıza ya.
paşam Apo'yla İmralı'da ilk görüşenler askerler değil mi?
Ya askere, yani bu paşaya bir şey anlatmak imkansız.
Ne askerleri ya? Bırak askeri maskeri.
Apo'yla kim görüşüyor orada paşam?
Adam diyor, şimdi diyor ki Apo'yla görüşmez, bu tek çözüm odur diyor. Olur mu öyle şey ya?
Paşam Apo'yla
Böyle bir şey
Abdullah Öcalan'la
bakın
olamaz.
görüşmeden
Muhatap alınamaz.
Apo'yla görüşmeleri sürdürenler kimler?
O adam muhatap alınamaz.
peki bir 30 yıl daha 40 bin daha ölü olsun olur mu?
Nokta. Bitti.
Mehmetçikler ölüyor diye kandırılsın.
Bırak bunları mugalata yapma. Mugalata yapma.
Mehmetçikler ölmeye devam etsin olur mu?
40 bin tane falan olmaz.
Bir 30 bin 40 bin Mehmetçik daha ölsün.
PKK ile müzakere edilmez.
Benim içim yanıyor Mehmetçikler öldükçe.
Ne yapılır?
Müzakere
Mücadele edilir.
Arkadaşlar paşam
edilmez efendim.
Mücadele edilir.
Müzakere edilmez.
Mücadele edilir. Şimdi mücadele edilir.
Mücadele ettiniz, yıllardır ediliyor mücadele.
Hayır, elini kolunu bağladınız.
Başarılı oluyor mu?
Bir de evet, ikiz yasalarla yetki gaspı yaptılar.
Öyle mi? Güzel mi mücadele edildi? Ha doğru. Doğru, çok güzel mücadele edildi. 30-40 bin askerciğimiz öldü,
Ya yetki gaspı yaptılar.
Arkadaşlar karşılıklı konuşacaksak kapatacağım programı
ölmeye devam ediyor.
Şimdi oradakilere
paşam. Bir saniye. Nagihan'a ciddi bir suçlamada bulundunuz.
Paşa zaten suçlamalarda usta.
Bak hayır.
öyle
Paşam, paşam,
Darbe düşmanlığı kaldı, Abdullah Öcalan
PKK'nın başına o
paşam bir saniye.
yandaşlığı kaldı.
adi şerefsiz alçak Türk katiline
Paşam
Peki sizin kafanızda çok güzel çözüldü değil
böyle ben muhatap alırım derse bunu asla
bir saniye ama
mi?
kabul edilemez.
Nagihan'a kendini ifade etme imkanı vermek istiyorum.
Hayır, vermez.
Ne 2 saattir diyor ya.
O paşaya göre benim başımın ezilmesi lazım.
Bir saniye.
Böyle şey olmaz. Kabul edilemez böyle.
Nagehan Alçı.
Peki efendim, ben de sizin bu insanlık dışı koskoca 20 milyonluk Kürtlerin hepsini terörist muamelesi yapan, bütün herkesi zan
Hayır, hayır, hayır. Hayır,
Paşam bir
altına bırakan,
hayır.
saniye.
bütün
Bir dakika, hayır.
Cevap verin paşam bir
Kürtler eşittir PKK diyen
Ha, ha, ha.
saniye.
zihniyetinize karşı çıkıyorum.
Hayır.
Tekrar söylüyorum.
Bir dakika.
Paşam.
Hayır, siz beni konuşturmadınız, ben de sizi konuşturmuyorum.
Sen bir dakika. Bak bana bak.
Hayır efendim, ben Abdullah Öcalan'ı başından sonuna
Bak arkadaş. Bak. Kürtleri ben öyle karşıma almadım. Kürt kökenli
Paşam.
kadar şiddeti körüklediği için, insanları öldürdüğü için, terörist başı olduğu için eleştiriyorum.
Türk milleti diyorum ben. Anladın mı? Sen o senin yanlış suçlaman.
Ama siz bütün Kürtlere PKK muamelesi yaptığınız için bugün Kürt meselesi kangren olmuş durumda.
O senin suçlaman. Hayır. Hayır yapmadım ben. Bak yapmadım ben. Yapmadım. Hayır.
Ben de Abdullah Öcalan'a insan işte muamelesi yapmadım.
Yanlışsın. Bak,
Arkadaşlar.
Abdullah Öcalan bir teröristtir.
bütün Kürtleri değil. Bak ben orada 7 yıl görev yaptım.
Bundan gayrı hiçbir şey demedim.
Sen oralara daha belki gitmedin bile.
Paşam.
Ne var?
Defalarca gittim, aylarca gittim, bütün
Nereye gittin? Nereye gittin?
Ramiz Bey.
köyleri teker teker dolaştım.
Ramiz Bey bakın böyle bir tartışma şekli yok. Şimdi bakın bir saniye paşam bakın.
Ya baksana ya ne diyor? Bütün Kürtleri ben PKK'lı kabul ediyorum. Sen bunu kabul ediyor musun?
Şimdi ama
Peki siz, ben kabul
Ben
bir
ediyor
öyle bir şey, ben öyle bir
saniye
muyum sizin bana
insan mıyım?
arkadaşlar şu kulağımdaki sesi bir alın.
söylediklerinizi?
Ben öyle bir insan mıyım? Nasıl söylersin bunu?
Şimdi paşam bakın
Geri al lafını.
Vallahi siz geri almadığınız sürece ben lafımı
programın süresini aştık. Nagehan Hanım
Ben ne
geri almam.
bir saniye.
geri alacağım? Sen söyledin Apo'yu muhatap kabul edesin diye. O olmadan olmaz dedin.
Ben Abdullah Öcalan'la görüşme olmadan Kürt meselesi çözülmez diyorum.
Yanlışsın, yanlışsın,
Sizin dediğin, bence de siz yanlışsınız.
Peki
yanlışsın.
Bence de siz
Ben bütün
ne yapmak lazım?
yanlışsınız.
O zaman Nagehan Hanım bir saniye izin verir misin?
Siz var diyorsunuz ki Abdullah Öcalan'ı terörist kabul etmiyor.
Kürtleri PKK'lı
Abdullah Öcalan
Hayır, şu
kabul etmiyorum.
teröristtir.
soruyu sorar mısın o zaman? Peki bu sorunu siz Ramiz İlker nasıl çözecek?
Allah Allah ya.
Bu soruyu nasıl
Neyi ne demek mesela?
Kafasına basarak 30 yıldır çözmeye çalışıyorlar işte.
çözersiniz bu sorunu? Kürt sorununu nasıl çözersiniz?
Ya bak şimdi sen şimdi bana niye soru soruyorsun bunu bir dakika?
Hayır hayır.
Ha neden sordun? Neden?
Bakın hayır ben şunu...
Bak Apo'dan nereye geldik? Bir dakika ben bir şey söyleyeceğim ama herhalde.
Paşam bir saniye bakın. Ama
Sen bana diyorsun ki bu hanımefendi diyor ki bir dakika ben bir dakika müsaade et.
Nagehan bir şey söylüyor. Siz nasıl çözerdiniz?
Onun sorduğu şeye ben cevap hakkımı kullanayım. Bütün Kürtleri PKK Emine Hanım'ın Arap olmasını asla ben bir şey
İzleyicilerimiz diyor ki bir orgeneralin başbakana hakaret etme
Siz
demiyorum.
hakkı var mı diyor.
demiyorsunuz.
Bak hayır. Böyle bir hakaret falan yapmadım.
Metin Yavuz Yalçın diyor.
Bir dakika.
Hayır sizin değil. Hayır hayır hayır, hayır sizin değil.
Aa lütfen.
Siz
Yani böyle
Biraz önce...
demiyorsunuz.
sualler gelirse çok fena
Hayır, bu
Hayır hayır.
onlara sertleşirim.
konuşma üzerine konuşuyor.
Hayır hayır sizinle ilgili değil.
He aman ha.
Paşam.
He.
Hayır size demiyor.
Sayın İlker, Metin Yavuz Yalçın diyor.
He.
Metin Yavuz
Siz demiyorsunuz ki ben
Bak kardeşim
Yalçın'a diyor.
onun üzerinden konuşuyorum.
söyledim ama Latif Bey ver cevabını kardeşim, sen iyi dinlemiyorsun de şu arkadaşa.
Zaten orgeneral diyor paşam.
Zaten
Şimdi
İyi
ekranda geliyor.
başbakanla bak şimdi bakın.
dinlemiyorsun lütfen de. Bir daha da gelenlerin önünü kesersin bu şekilde.
Peki o zaman Ramiz Paşa'mı iyi dinleyin sevgili izleyiciler.
Marpajı alırsın. Beni değil, buradaki
Ona göre sorularınızı sorun. Sorular genelde size geliyor.
oturumu efendim, oturumu istirham ederim.
Bir de Nagehan Hanım'ın sesi çıkmıyor. Siz iki erkek olarak bastırıyorsunuz demiş bir izleyicimiz.
Çıkmaya çalışıyor ama İlker Paşa bir de araya giriyorsun, bir konuşturmuyorsunuz ki yani.
Şimdi bakın.
Şimdi
Onda birleşelim.
Ya ben şurada bir soru sorabilir miyim yoksa ben gideyim mi?
Türklük şuuru, mefkuresi, felsefesidir bu.
şu şimdi o zaman paşam Nagehan Hanım'a bir sorusunu
Anlatabildim mi? Felsefedir bu. Bir mefkuredir. Devam ediyorum.
İlker Paşa ben ama kusura bakmayın da ben bir araya gireceğim.
ama bir sorusunu sorsun.
Siz diyorsunuz ki Atatürk etnik kimliğe işaret etmiyor.
Kaç kişi ne diyor?
Ben de burada diyorum ki bir general çıkıyor, eşi Arap, kendinin de Türk olmadığından şüpheleniyorum.
Kaç kişi tek kişi için asıldı mı diyorsun? Ne diyorsun?
O zaman bu generalin nasıl Atatürkçü olduğunu söylersiniz siz? Lütfen bana söyleyin. Atatürk'ün söylediğinin tam tersine kafatasçılık,
Şimdi bak, devam ediyorum.
Ama paşam bu soruya bir cevap verin.
kan avcılığı yapıyor.
Ne anlamadım ya?
Bakın bir dinlerseniz
Ama
Dinlemiyorsunuz.
anlarsınız. Vereceğim onlara süre vereceğim size paşam.
Ama sizin söylediğiniz üzerine soruyorum.
Zamanımız var.
O plan için zemini hazırladılar, ülkeyi yangın yerine çevirdiler, sonra da
bakın. Çok küçük şöyle bir bakın. Latif Bey.
Evet.
itfaiyeymiş gibi geldiler.
Efendim bir dakika bak kızım, şimdi ben yine parazit edeceğim, bana kızacaksın ama.
Yapmayın. Ama şimdi biraz daha da diyecek ki yayının sonuna geldi.
Radyo parası yapma ya Allah'ını seversen ya.
Evet ama Nagehan Hanım'ın da
Yayının sonuna geldik
Ama
konuşmaya
de ben derdimi
bir dakika bitireyim de o
hakkı var.
anlatamazsam.
zaman bitirsem sormayacak
Ramiz Paşam. Ama
Ya bence siz ulusa
onu.
Nagehan Hanım 30
sesleniş yapın.
Bitirsem
saniye.
Kesinti siz ulusa sesleniş.
sormayacak. Bir müsaade edin.
Buyurun.
Küçük kanava çizeyim.
Ama hiç bitmiyor ki.
Kanava derler eskiden.
Ama biraz
Çerçevesini.
Ama
kısa olsun.
Kısa söyleyeceğim.
hiç bitmiyor ki.
Bak.
Tamam.
Bak.
27 Mayıs bir devrimdir. Ailesi var.
Ben bakın,
Ya futbol
Ama orası cami değil ki paşam.
haydi diyelim ki kuralı var.
kaidesiyle basketbol oynayamazsın.
Ya kadın
Paşam.
Doğru mu?
başörtüsüyle orduya girmiyor ki, eşi giriyor.
Doğru mu?
Size ne
Yani evet doğru söylüyor.
Ya niye öyle diyorsun?
eşinden ya? Eşi giriyor. Bakın irticayla mücadele ediyorum diyorsunuz değil mi?
Ya erkek şeyini bilmem ne göreceğim diye gitmiyor ya.
Bakın. Hayır. Bakın irticayla.
Ameliyatta, dinde, bak tıpta ayıp yoktur.
Bakın. Bakın şimdi bunlara hiç girmeyelim, çıkamayız.
Tıpta ayıp yoktur.
Evet.
Peki tamam, bunlar ayrı bir konu.
Öğretmişe doktor olacak, kadavra kesmiyor ya.
Öyle bir şey yok paşam
Bakın bu bambaşka bir konu.
Evet.
ya.
Bakın ben şunu
Ya
Ya paşam
söylemek...
yapma
öyle bir şey
Ya
ya.
yok ya.
şunu...
Latif yapma ya.
Vallahi yok öyle bir
Ya hayır bakın
Ha.
şey.
Latif Şimşek bak.
Şimdi belki bakın
Sen şimdi yani
Hayır
münferit
yapma, gözünü seveyim.
bak ya burada çok önemli
olabilir.
Kadavra kesmiyor.
bir zihniyet bozukluğu var.
Sen nasıl doktor olacaksın o zaman ya?
Ya doktorluk doktorluk sonra başka programda konuşalım.
Erkeği de parçalayacaksın. Onun
Zihniyet bozukluğu nedir Nagehan?
Vaktimiz yok.
tenasül uzvunu da parçalayacaksın.
Bakın.
Çünkü doktorsun sen.
Vaktimiz yok.
Çocuk gelecek, erkek çocuğu penisinden affedersin yaralanmış, onu dikeceksin.
Diker paşam.
Aa, dikmiyor işte.
Ya bunu ayrıca konuşalım.
Erkeğin ameliyatına girmiyor.
Şimdi bu bir saniye ama
Hayır dikiyor. Hayır bu da hiç doğru değil.
Yapmayın ya.
bakın şimdi
Hiç doğru değil.
Allah'ını seversen.
paşam var ya vallahi tebrik ederim.
Bakın yıllarca irtica diye
Yani türban konusunu nasıl getirdiniz? Bir erkek çocuğunun cinsel uzvuyla
Açtı ya, açtı kardeşim ya.
açtım da kapatamıyorum.
bağdaştırdınız yani.
Bakın
Devam et Nagehan.
Açtı, açtı ya.
yıllardır ordunun içinde, irtica diye yarattıkları asla, tam da bunu söylemek istiyorum.
Açtı ya. Ya şu orduyla senin ne alıp veremedin var ya? Bir söyler misin ya? Nereden geliyor senin bu ordu düşmanlığı ya? Ordu düşmanlığı yapıyorsun sen ya.
Bakın çok tehlikeli ve çok kötü niyetli bir şey yapıyorsunuz.
Hayır, çok da açık söylüyorum. Ordu düşmanlığı yapıyorsunuz siz.
Ordu düşmanlığı siz yapıyorsunuz.
Ordu düşmanlığı yapıyorsun.
Çünkü ben bugün Türkiye'de halk düşmanlığı yapan ordunun içindeki unsurlar temizlenip ordumuzun vatansever Bakın
Çünkü A'dan Z'ye ağzını açtın. Ordunun içinde bilmem ne şöyle olanlar var, böyle olanlar var. Başka bir şey söylemiyorsun.
Paşam bir saniye.
Atatürk hakkında ne düşünüyorsun söyler misin bana?
çok kirli bir şey yapıyorsunuz. Ben sonuna kadar Atatürkçüyüm.
Atatürk'e. Ha, bravo, aferin.
Sonuna kadar Türk ordusunu seviyorum.
Ha, ha.
Ben bu ülkenin vatandaşıyım ve ordumu seviyorum.
Ama bu düşmanlık yapma.
Ben orduya zarar veren,
Düşmanlık yapma.
Düşmanlık yaptığını
Düşmanlık
bakın
nereden
yapıyorsun.
ben
çıkardınız paşam?
Ordu düşmanlığı yapıyorsun.
orduya zarar veren darbecilere düşmanlık yapıyorum.
Ordu düşmanlığı yapıyorsun.
Siz darbecilerin yanında durarak bu millete düşmanlık yapıyorsunuz.
Yapma. Ordu düşmanlığı yapma.
Bakın ve bu tekniklerle altınızdaki erleri ezebilirsiniz ama beni ezemezsiniz.
Çok ayıp. Bak sen modern bir Atatürk kızı görüntüsündesin.
Bir saniye, bir saniye. Bakın siz darbecilerin yanında durarak bu millete de bu orduya da düşmanlık yapıyorsunuz.
Darbecinin yanında falan duran, darbecilerin yanında durana darbe kadar kafasına taş düşsün.
Oysa ben milletin yanındayım ve bu milletin yanında olan ordumun yanındayım.
Var mısın? Bak bana bak. Bak iyi dinle. Darbecinin yanında durana darbe kadar kafasına taş düşsün.
O zaman ben size bu planları okuyunca her birine
Ne diyorsun?
O zaman siz darbeleri lanetliyorsunuz.
kılıf bulmaya çalışmayın bir zahmet.
Ya kardeşim ben ne diyorum sana? Bak bir şey söylüyorum.
Yani
Darbeleri lanetliyor ama 12 Eylül askeri
Ya lanetlik, lanetlememek ne şey?
hayır.
O zaman şimdi öyle bir
operasyon diyor Sayın İlker.
Şimdi o zaman ben şöyle söyleyeyim.
şey söylüyorsun ki ben bak ben Haçlı, ya
Darbecilerin yanında duranın başına taş düşsün diyor Ramiz Paşam. Bunu KJ olarak yazın lütfen.
ne KC'si?
12 Eylül'le ilgili ha.
Darbecilerin yanında duranın başına taş düşsün.
Darbecilerin yanında durana, yani darbecilik yapana, darbeciliği teşvik edene, isteyene, şey edene, darbeci kadar kafasına taş düşsün, ne diyeyim?
Başına taş düşsün.
Ha, gayet açık söylüyorum.
Evet hocam. Hayır çok güzel bir ifade.
Ama bak şimdi şöyle söyleyeyim.
Bir şeyde toplumlar layık oldukları şekilde yönetilirler.
Ha, Türkiye toplumu işte geldi.
Ya bir dakika ya.
Türkiye toplumu darbeye layık değil mi?
Ya arkadaşım.
Türkiye toplumu Çetin Doğan'dan okuyorum.
Ya Alçı Hanım, Alçı Hanım, Alçı Hanım, Bayan Alçı.
Tepeleyeceksiniz bunları. Kene gibi ayıklayacaksınız.
Lütfen dinler misiniz? Ha, şimdi bak.
Buyurun yani tam benim anlatmayı istemiyorum. Ağzınıza sağlık.
Bak.
Alkışlayıp sonra da ben bu milleti çok seviyorum diyor.
Alkışlamadım, söyledim ya. Sen dinlemiyor musun kardeşim?
Peki ben de söyledim, siz de beni
Ramiz Paşam, peki biraz
Söyledik az önce.
dinlemiyorsunuz.
somutlaştıralım.
Darbe, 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 darbe kadar kaçtıksın ya.
Şimdi Ramiz Paşam bakın
Darbe de darbe, darbeyle yaptık, darbeyle kalktık ya.
Peki.
Ankara'dan Ayhan Bey diyor ki
Ya memleket elden gidiyor, yangın yerine düşmüş ya.
Kime gidiyor?
Ramiz
Memleket
Bak, bak, bak.
Paşam,
nereye gidiyor?
Şunu göstersin müsaadenle.
Ramiz Paşam
Memleket kime gidiyor?
Bak, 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 bak. Habura bak, habura. Biraz da haburu konuşalım.
Ankara'dan Ramiz Paşam
Bırakın darbeyi marbeyi.
Memleket nereye?
diyor ki
Bir saniye bakın.
Darbe marbe derken memleket elden gidiyor.
Memleket nereye gidiyor Allah aşkınıza?
Ramiz Paşam,
Bayan Alçı nereye gidiyor? Bak habura bak.
Ramiz Paşam.
Peki memleket gidiyorsa bakın
Memleket yangın yerinde.
Şimdi Ankara'dan
Güneydoğu gitti gider,
ha, o
Nagihan bir saniye
koktu
zaman
izin verir misin?
kokar.
asker gelecek tanklarıyla, öyle mi?
Güneydoğu'da başbakanın gittiği zaman kepenkler kapalıydı değil mi?
Ramiz Paşam
Ha?
O zaman sizin o kadar
Ankara'dan
Ha?
şey yaptığınız CHP bugün
Ha? Açık mıydı
bir
elden
kapalı mıydı?
izleyicimiz
Söyle bakayım, hadi hadi söyle.
gider dediğiniz sloganlarla ortaya çıkıyor.
Ha?
Ramiz Paşam
Başbakan sen. Başbakan işen.
Çünkü başbakan bütün Türkiye'yi kucaklayıp Kürtlerden de, Türklerden de, Çerkezlerden de oy alıyor.
Bak güç sende, güç. Güç sende. Beni şikayet etme hakkın yok.
Onun için oradaki siyasi parti korkuyor.
Anladın mı? Şikayet etme hakkın olamaz.
Yapmayın.
İktidarda olan bir insan iktidarın başının şikayet etme hakkı yok. O ne demek?
kimi şikayet ediyor?
PKK'yı bilmem ne.
Bunların hepsi hikaye.
Bu hayır.
Mehmet Ali Çelebi'nin evet
Ama bak hikaye diyor şimdi.
Ama bir
Bak
çünkü
paşamıza
hikaye diyor ya.
bakın çünkü Hizbut
Yapma ya.
bakın bir saniye.
Tahrir
Ne hikayesi kızım ya? Bırak Allah'ını seversen, sabit ya.
Örgütü üyeleriyle bakın Hizbut Tahrir Örgütü üyeleriyle biriyle en az 50 kere,
Sabit, hepsi kabul etti ya. Ne hikayesi canım, bırak hikayesi falan var
Bakın.
biriyle en aşağı 90 kere görüştüğü iddianamede de yer alıyor.
mı ya? Hikaye sensin ya, ne hikayesi ya?
Bir paş bak evet.
Bakın o elinden çıkan klasörlerde Tayyip Erdoğan'la asma planları da var. Siz eğer
Ya bırak, bırak şimdi sen.
bakın siz Türkiye Cumhuriyeti
Bak bir sürü kaset içerisinde, CD içerisinde 11 nolu CD sadece gerçek.
bakın siz Türkiye Cumhuriyeti Başbakanından,
Diğerleri 17'si dahil bilmem ne. Adam alıyor bir tane kansız, kansız, şerefsiz. Tamam mı? İşte bir
Kim o?
ya Latif benim sesim çok kısıldığı için artık
subay bilmem nereden bilmem nereden.
Sesini sen bir bardak
bağıramayacağım.
Anladın mı?
Ama
su iç.
O çıkıyor, geliyor bir bavulu götürüyor.
bir şey söylemek istiyorum. Bakın Türkiye Cumhuriyeti,
Orada Baransu denilen adama veriyor. O da götürüyor
Dava açacak
ya siz
savcıya.
ama şimdi.
Ha.
bunlara, bu safsatalara inandırmaya çalışın milleti.
Şimdi hepsi gerçek.
Bu izleyicilerimiz de
Bir dakika.
Evet.
Bilmem 2004 senesinde Profesör Haydarbaş'ın, ki çok değerli bir insandır.
yutmuyorlar artık bunları.
Seçilmesini arzu ederim DP'den.
Evet.
Tamam mı? Onun gibileri seçilmelerini arzu ederim.
Ya vallahi sesim kısıldı. Ben burada bir şey, yani bu inanılmaz iddialara bir şeyler söylemem lazım.
Bak şimdi bu bilmem 2008'de yaptığı